Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün ta bu videolarımı ilk çekmeye başladığım zamanki bir kısmen uygulamaya dönmek istiyorum. Kazaları irdelemek, spesifik kaza üzerinden insanların haklarını irdelemek istiyorum. Ve oradan hani benzer kazalar başına gelenler haklarının ne olduğunu anlayabilirler. Bu Sivas'ta meydana gelen yolcu otobüsü kazasıyla alakalı bir haber. Ben haberde çok çarpıcı bir ifadeler var. Biraz dinlemek, göstermek istiyorum ve sebebini de söylemek istiyorum.
Sivas'a gireceğiz. Sivas'ta İmranlı ilçesinde yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu 2 kişi hayatını kaybetti. 18 kişi de yaralandı. Yalova'dan Erzincan'a gittiği belirtilen bir yolcu otobüsü, ekrana gelen görüntüler, haber merkezimize henüz ulaşan görüntüler. Yolcu otobüsü sabaha karşı İmranlı ilçesi girişinde devrildi. Tabii ki olay yerine hemen polis, jandarma, AFAD ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk gelen görüntüler bu şekilde. Kazada 2 kişi hayatını kaybetti, 18'de yaralı var. İmranlı Devlet Hastanesi'nde tedaviye alındı yaralılar. Bu ilk değil, muhtemelen sonda olmayacak. Nedenini sorguluyoruz elbette bu tip otobüs kazalarının, şehirler arası otobüs kazalarının. 2024 yılından bu yana peş peşe bu haberleri neredeyse işte ayda bir otobüs kazası demek suretiyle anlatıyoruz, aktarıyoruz sizlere. Fakat burada tabii ki bu işin içinde ekonomik sıkıntılar mı vardır, denetimle ilgili bir eksiklik mi vardır gibi bazı soru işaretlerimiz var. Çünkü bu olaylar, yani bu kazalar dikkatimizi çektiğinden beri işin istatistiğine de baktığımızda aslında bunun sadece 2024 yılına ait değil, son 5 yılda otobüs kazalarında, şehirler arası otobüs kazalarında ciddi bir artış olduğunu gözlemledik. Bunun sebeplerine konunun uzmanlarına sorduğumuzda işte bazı ekonomik sebepler dolayısıyla işte mesela araçların, bu otobüslerin diyelim ki 10.000 kilometrede bir yapılan bakımlarının biraz daha arttığını ya da 2 ya da 3 şoför çalıştırılması gerekiyorsa daha fazla olduğunu ifade ediyorlar. Elbette bu şu anki kazayla alakalı bir bilgi değildir. Bu geneli için konuşuyoruz. Bunda da böyle bir durum var mıdır? Bir soru işareti. Çünkü bu da yine Yalova'dan Sivas'a giden, Erzincan'a giden daha doğrusu bir yolcu otobüsünün olduğunu söyleyelim.
Son 5 yıldır çok fazla trafik kazası, otobüs kazası olduğunu ve insanların vefat ettiğini, bunun sebebini araştırdıklarını ve uzmanlara sorduklarını söylüyorlar. Ben size bunun sebebini söyleyeyim. En birinci sebebi, bakın bu otobüs firmalarının yetkilileri asla, asla ve de asla yargılanmıyorlar. Ceza davasının muhatabı değiller abi adamlar. Yani bu araçlarda bir bakımsızlık mı var? Bu araçlardaki sürücüler, bakın bu sürücü uyuyup kalmış belli ki. Uyumuş kalmış, gitmiş, devrilmiş. Niye uyudun kardeş? Yorgun yola çıktın. Neden yorgun yola çıktın kardeş? Veya niye o araçta 3 tane olması gereken toplam şoför sayısı ya da 2 tane olması gereken şoför sayısı daha eksikti? Burada yanlış söylemiş, fazla diye. Yani maliyetleri fazla olduğu için Karşılayamıyor musunuz? Evet, karşılayamıyorsunuz. Ne yapıyor bu adamlar? Vurabalıya ilk fırsatta oradan oraya yolculuk, oradan oraya yolculuk, oradan oraya yolculuk. Araçların bakımını tam gereği layıkıyla yapmıyorsunuz. Sürücüleri çok fazla kullandırtıyorsunuz. Ne oluyor sonuçta? Hiçbir şekilde ceza davasının muhatabı olmuyorlar. Kardeşim olmuyor. Hepimizin bildiği malum çok ünlü bir turizm firması var. Aralıksız kazaları oldu bir dönem. Aralıksız. Saygısızlıkları var vesaire, müşterilere karşı tavırları bir ilginç, hareketler tekel haline gelmişler. Hep yukarıdan bir büyükleri var. Bunlara asla dokunulmuyor. Ne isterlerse yapıyorlar. Hangi ceza davasında? Şimdi bu sürücüden başka yargılanacak bir Allah'ın kulu var mı ya? 2 artı 2 4. Yok. Olmayacak. Yani bu kazada vefat edenlerin yakınları veya yaralılar hep şunu diyecek. Kardeşim, otobüs firması yetkilileri ceza davasında yargılanması lazım diyecekler. Belki bazı meslektaşlarım onların gönlünü tatmin etmek için evet biz ne gerekiyorsa yapacağız, yargılatacak diyecekler. Asla, asla bakın 2 artı 2 eşit 4. Bunlar yargılanmayacak. Firma yetkilileri sürücüye diyor ki bak ben sana bakarım, şunu yaparım, bunu yaparım, şunları söyleme. Hatta bu sürücülerin bazıları bu araçları kullanmaya ehil değiller. Başkasından böyle bir kart alıyorlar. O kartla denetim eksikliği de var. Görmezden gelinmesi de var. Başkasının kartıyla yetkisi olmadığı halde bu otobüsleri kullanıyorlar. Önemli olan çevrildiğinde başkasının o kartını gösterecek. Hani ben bu aracı kullanmaya yetkiliyim diye. Gerekli eğitimleri işte usulen belki yalandan alıyorlar. Ne işte psikoteknik değerlendirmeler, insan taşıyorsunuz ya. Uykusu geldi değil mi bu arkadaşın? Uyuyarak bu kaza meydana geldi. Neyden yargılanacak? Bilinçli taksirden yargılanacak. Yani bu kazada kaç kişinin öldüğünü burada haberlerde 2 kişi diyor. Daha sonra bu ölüler artmış olabilir. Yaralı sayıları tekrar yeniden yeni tespit edilmiş olabilir. Kaza çok yeniydi bu haberler sunulurken. Ne olacak? Bu kadar mağdur insan var. Bu mağduriyetleri kim nasıl giderecek? Yani sigorta şirketi diyeceksiniz, zorunlu trafik sigorta şirketi azami limiti var kaza başına. Çok ciddi bir problem. Kaza başına azami limiti var. Ne diyorlar? İşte diyorlar ki işte ZMSS limitleri 2 katı olacak. Yani otobüsler bir kere kardeşim 5 kişilik yapılıyor. 2 milyon 700 çarpı 5 13.500. İki katı uygulanır otobüslerde. 27.000 lira azami kaza başına limit var. Bir de eklenecek tutar var kaza başına ya. 36.000 bine 54.000 civarında bir rakam var. Yani burada 20 tane kişi yaralanmış. Mağdur gözüküyor bu habere göre. Bunun gözü kör olanı olabilir, bacağı kopanı olabilir, felç kalanı olabilir, ölenleri olabilir. Yani bu limit de yetmeyecek. Burada bunun çözümü ne biliyor musunuz? Otobüs firması yetkililerinin bir tane bakımdan sorumlu o kademe sorumlusuna diyelim. Bir tane CEO'sunu, bir tane yönetim kurulu üyesini alın. 3 ay tutuklayın, 4. aydan sonra otobüs kazası olmaz. Bak 2 artı 2 4. 4. aydan sonra otobüs firması mı işletiyorsun kardeşim? O içeri girme korkusu, o 3 ay tutuklu kaldılar.
Dördüncü aydan sonra kaza olmaz otobüs kazası. Otobüs sürücüsünün kusuruyla olmaz ya da. Yani gelir başka bir kamyon üstüne çıkar, o başka. Uyuyup kalma olmaz. Siz sahipsiz bırakırsanız, sürücüden başka sorumlu da olmazsa bu sürücüden kim ne alabilir? Sadece sürücüyü ortada bırakırsanız ceza yargılamasında devlet, zaten bu trafik kazalarında çok ciddi bir ceza olmadığını söylüyoruz. Bunlar ölü sayısının ve yaralı sayısının fazlalığından dolayı faraza söyleyelim, bu kazada sonradan Allah ölenlere rahmet eylesin, yaralılara da acil şifalar versin. Diyelim 7 kişi öldü, 10 kişi de yaralı kaldı. Şimdi sen bu durumda ne kadar ceza verecek? Ne kadar verecekler? Yani 2 yıldan 15 yıla kadar, üst limiti 15, ölü sayısı vesaire yaralıların durumunu değerlendir. 8-10 sene civarında bir ceza verecek. Yani 15 sene vermezler, onu söyleyeyim size. 8-10 sene civarında. Bir de bilinçli taksir uyuduysa 1/3 arttırırlar. 10-12 sene. 12 sene ceza verecekler. Yatarı 5 sene. Daha önce sabıkası yoksa. Hasılı bu kadar insanın ölmesinden sorumlu olan o sürücü tek başına, aslında tek başına o sorumlu değil. Tek başına bu yükün altına giriyor. Biz diyor malen işte zaten sigorta yaptırıyorlar kendilerince. Sigorta karşılasın diyor. Bir de konkordato ilan ediyorlar. İşte iflas aşamasındayız. İşte şöyle zordayız, böyle zordayız. Aracın tekerlekleri, bakımları hep kaplama. Zaten konulan yağlar bir ara 10 numara yağ konuluyordu. Tamam, maliyetler çok artmış olabilir. Doğru. İnsanların otobüse binebilmeleri için, belli fiyat kırmaları için belli eksiklikler olabilir ama ben tekrar söylüyorum. Araç firma sahibini, yetkilisi 2-3 kişiyi 3 ay tutuklayın bakın. 3 ay. Sadece bu. 4. aydan sonra otobüs kazası meydana gelmez. Gelmez. İddia ediyorum. Otobüs sürücüsünün kusurundan dolayı, uyumasından dolayı meydana gelmez. Neyden gelir? Karşıdan gelen bir adam yanlış hatalı sollar, otobüse çarpar, o başka. Bunun çözümü bu. Evet, şimdi buradaki ceza yargılamasını aşağı yukarı anlattım. Sadece ve sadece bu sürücü yargılanacak. Yaşıyorsa o da. Sadece o yargılanacak. Başka bir Allah'ın kulu ceza mahkemesinde hakimin önünde el pençe durmayacak. Bir Allah'ın kulu. Sadece o sürücü. Aksini söyleyen mevcut hukuk sistemi içerisinde yalan söylüyor. Olması gerekeni söylüyor ama öyle bir şey yok. Gelelim, devam edelim. İki, tazminatlar. Dediğim gibi normalde otobüslerde çift limit uygulanır. Bugün azami limit 2 milyon 700 bin kişi başına, 5 milyon 400 bine kadar kişi başına bir limit var. Ama kaza başına limit. Kaza başına limit yani 36 milyon eklenecek demişler ekstradan, hani 31 yolcu ve üzeri olan taşıma kapasitesi olan otobüslere ZMSS teminatı kaza başına artı eklenecek tutardı. Yetmez. Yani burada 10 kişi ölebilir. 20 kişi ölebilir. Niye bunu böyle dar tutuyorsunuz ya? İnsanlar kaza başına limitte böyle çoklu yaralanmalar ve çoklu ölülerde zaten insanlar alacaklarını hakkıyla kavuşabilmek için bütün insanların başvurularını beklemek zorunda bırakılıyor. Sağ olsun hukuk dünyamız istinafımız, yargıtayımız kendi başlarına gelmedikleri için bilmiyorlar. Bu adam yaralanıyor Kazada hakkını almak için, yani düşün işinden olacak zaten. Adam 3 ay gidemedi mi işe, haklı nedenle fes. Hadi gitti diyelim, eski performansıyla çalışamıyor. Zaten iş aktif feshediliyor. Adam işsiz güçsüz kalıyor da parayla davasını açıp hakkını almaya çalışıyor. Ne mümkün. Çok yaralı var. Garame hesabına göre paylaşılması lazım. Kanunun 96. maddesinde öyle diyor. Ya kardeşim öyle diyor da buna bir çözüm getirin işte. Burada kaza başına limit problemi var. Vefat edenlerin yakınları, daha doğrusu mirasçıları sadece ferdi kaza koltuk sigortasından 175 bin lirayı normalde 1,5 ay içerisinde almaları lazım. 2 ay. Sigortalar bazen bunda da zorluk çıkarıyor. Ferdi kaza ya nedir? O otobüste yolcu olduğunu ispat etmen yeterli. O otobüste yolcuyken veya muavin veya sürücü önemli değil. Orada öldüğünü ispatlayacaksın. Yasal mirasçı olduğunu ispatlayacaksın. Adam göndermesi lazım. Onda bile zorluk çıkaran sigortalar var. İcra ile zor alıyorsunuz. İtiraz ediyorlar. İtirazın iptal davası falan açmak zorunda kalıyorsunuz. Yıl sürüyor da. Normalde ferdi kazaları ölenin yakınları 175 bine hemen alır. Yaralılar öyle kolay alamaz. Yaralılar için spesifik sayılmış yaralanmalar vardır bunların genel şartlarında. Bu genel şartlarda öyle tane tane sayılan yaralılıkları var. Mesela iki gözün kaybı, sağ kolun kaybı, sol kolun kaybı. Hiç olmayan durumlarda işte mevcut yönetmelik hükümlerine göre kıyasen uygulanma hakkı olmakla birlikte spesifik yaralılık için var ve o yaralılık derecesini de tam olarak başta bilemezsiniz. Uzuv kaybı yoksa. Dolayısıyla ferdi kazayı da öyle zınk diye ödemezler. Anlatabiliyor muyum? Yaralılara. Yaralıların hakları baki tabii daha sonra. Manevi tazminat veya ZMSS limitinin yetmediği aşan tazminatlar. Nereden alacaksınız? Kasko poliçesini araştıracaksınız bu aracın. Bu aracın kasko poliçesinde diyelim ki X sigorta şirketi. Bu X sigorta şirketinden yaralı olduğunuzu veya yakınınızın öldüğünü ispatlayarak poliçesini isteyeceksiniz. Abi göndermiyorlar. Gizliyorlar ya. Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Ay, yapan yok. İstinaflarda bunları dillendiriyorum. Hazine müsteşarlığına şikayetlerde bulunuyorum. Yani neresi varsa gidiyor. CİMER'e bile yazdım yani. Tabii herkes topu başkasına atıyor. Kardeşim hak sahibine sen niye poliçeyi göndermiyorsun? Neymiş? Kişisel veriymiş. Bize ne adamın şirketinin vergi numarasını? Kaldı ki o bizi de ilgilendiriyor. Biz belki o şirkete dava açacağız kardeşim. Doğru mu? Ben o şirkete dava açmak istiyorum. Hakkım değil mi kardeşim? O işleten firmaya dava açacağım. Teşebbüs sahibine dava açacağım. Vergi numarasını bilmek hakkım değil mi? Zaten bilmeden nasıl açacağız yani? Neyi gizliyorlar? Kimden gizliyorlar belli değil. Aracın ruhsatını arasanız savcılık dosyasında bulamazsınız. Poliçenin örneğini isteseniz bulamazsınız. Yani illa illegal yollarla bir bilgilere ulaşmaya çalışıyoruz. Ondan sonra da insanlara deniyor ki vay efendim nasıl ulaşmaya çalışıyorsunuz? Ne kişisel veri. Ya kardeşim hak sahibiyiz biz. Öldük ya öldük. Benim babam öldü o kazada kardeşim. Benim tazminat davası açma hakkım var. Kime açacağım? Sarı çizmeli Mehmet Ağa'ya açmıyorum. Otobüs firmasını açıyorum. O otobüste yolcuyken öldü. O otobüsün kusuruyla öldü. Belki bir kasko poliçesi var. Kasko poliçesi sınırsız belki. Belki manevi tazminatları teminat altına almış sınırsız şekilde. Manevi tazminatımı oradan alacağım. Belki sınırsız bir İMM varsa ihtiyari mali mesuliyet kaskonun içerisinde. Zaten bizim o garame hesap biraz önce hani kaza başına azami limit Kaygımız, korkumuz kalmaz. Bu bilgilere ulaşmanız lazım. Ulaşmaya çalışmanız lazım. Bilerek ve isteyerek vermeyecektir sigortalar. Tamam mı? Öyle ya da böyle ona ulaşmaya çalışacaksınız. Hakkınızın peşinde koşacaksınız. Biraz sabırlı olacaksınız. Çok zor olduğunu biliyorum. Bak ben yüzlerce, binlerce insanla bu konuda konuştum. Ne olduğunu, ne yaşadıklarını biliyorum insan. Kağıt üzerinde değil, bizzat görerek yaşıyoruz. Ama yine de tavsiyem, bu hukuk sisteminde sabır üzerine sabır istiyorum. Yakınınız rahmetli oluyor. Zaten acınız bin bir tane. Ceza davasından istediğiniz tatmin edici bir sonuç asla alamazsınız. Asla alamazsınız mevcut hukuk sisteminde. Böyle o kadar kolay 2,5 yıl ceza veriyor ki hakim. 2,5 yıl. Ya kedi mi öldü, kuş mu kaçtı? Kardeşim 2,5 yıl nedir ya? %100 kusurluya 2,5 yıl verilir mi cezaya? 2 yıldan 6 yıla kadar tek kişinin ölümünde %100 kusurla sebebiyet veriyorlar. 3 yıl 1/6 indirim yap, 2 yıl 6 ay paraya çevir. Ya sizin hiç mi ananız babanız, ya bir gün biri ölecek kazada. Göreceksiniz bunu. Ne olduğunu göreceksiniz. Böyle kanun mu olur ya? Hasılı bu otobüs kazasında vefat edenlerin yakınları bir mirasçılar ferdi kaza tazminatı alır. 2. Ölenlerin evli ise eşleri, çocukları ve sağ ise anne babaları. Duyuyoruz, anne babalar tazminat alamaz. İşte ispatlanması lazım. Ya kardeşim, İçtihatı birleştirme kararı var bununla alakalı. 4 hukuk dairesinin 100 yıldır süren 17 hukuk dairesinin böyle kararları var. Anne baba karine olarak destekten yoksun kalandır mirasçı olmasa da. Onların almaya hakkı var. Kim aksini söylüyorsa doğru söylemiyor. Sigorta buna muhakkak pay ayıracak. Mahkemeler muhakkak anne babaya pay ayıracak. Evli çocuklu bile olsa adam. Çünkü bir insan anne babasına öyle ya da böyle destek olmak zorunda kalır. Rahatsızlanır. Ya cenazesini kaldırıp gömecek yani. İlla ki bir şeylerini yapacak. Anlatabiliyor muyum? Yaşarkenkine bakmamız lazım. Tamam, hastanedeyken bakacak. Doktora götürecek. İlaçlarını alacak. İşte belli ihtiyaçlarını dışarıda karşılayacak. Alışverişini yapacak. Değil mi? Sonuç itibariyle bu bir destekliktir ve sürekli ve düzenli kabul edilir. Bunu bilin. Destekten yoksun kalanlar destekten yoksun kalma tazminatı alacak. Yaralılar iş göremezlik tazminatı alınacak. Çok uzun detaylı anlattığım videolar var. Tekrar tekrar etmek istemiyorum. Manevi tazminat alacaksınız. Kimden? Eğer İMM poliçesi varsa ihtiyari mali mesuliyet poliçesinde manevi tazminat klozu sınırsızsa yürüyün. 500 bin lira var diyelim. Hiç girmeyin o işe. O 500 bini kime paylaştıracak? Orada garameyle karşılaşırsınız var ya, kim kuş kadar kalır size. Doğrudan eğer sınırsız değilse veya çok ciddi 20 milyon 10 milyon gibi bir rakam değilse kesinlikle ve kesinlikle doğrudan doğruya bu firmanın bizzat kendisini açacaksınız. Aracın sahibi Ahmet'miş, kayıt maliki. Burada diyelim Başak Turizm miydi? Neydi bu firmanın adı? Bakalım hemen. Evet, Başak Turizm. Peki bu Başak Turizm'e karşı açabilir misiniz? Aracın işleteni farklı. Sahibi farklı yani.
Kayıt maliki farklı. Yok, siz yine Başak Turizm'i açabilirsiniz. Hiçbir yerde gözükmüyor. Sadece amblemi var. Bu ambleme binerek, bu ambleme güvenerek bindiniz o araca. Öyle mi? Çok ciddi iyi otobüs firmaları var. Benim çok sevdiğim otobüs firmaları var. Siz onlar da kaza yapıyor ama siz ona güvenerek biniyorsunuz. Yani kalitesi var diyorsunuz, güvenilirliği var diyorsunuz. Biniyorsunuz. Sarı çizmeli Mehmet Ağa'ya binmiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bu Başak Turizm'de bilinen bir firma. Buna biniyorsun, güvenerek biniyorsun. Ne yapıyor? Aracın sürücüsü, aracın aynı zamanda sahibi bile olsa, yani sadece formaliteden onun dışında Başak Turizm bile yazsa, aslında kendi ad ve hesabına işletip Başak Turizm'e kira veriyor olsa sadece. Hiç önemli değil. Teşebbüs sahibi olarak amblemi bile kullanması, insanların o ambleme güvenerek o araca binmesi o firmayı sorumlu tutacaktır. O manevi tazminat klozuna baktınız ki hafif az, hiç uğraşmayacaksınız. Doğrudan firmaya açacaksınız. Tamam. Bunlarda çok önemli klikler var. Doğru hareketler yapmak lazım. Çünkü biz ya yıllarca yaşadık. Bir sürü insanın böyle yaralı vefatlı olduğu dosyada abi davayı açıyorsun. Her sigorta şirketi eninde sonunda şunu söylüyor. Kardeşim bu dava, bu kazada 40 kişi yaralandı diyor. Ben bütün başvuruların beklenmesini istiyorum diyor. Ben hepsine nasıl ödeme yapacağım diyor. Benim azami limitim var diyor. Ve kitliyor dosyaları. Birbirlerine bağlantılı kuruyor. Şimdi bazı yaralıların 18 ay tedavisi sürüyor kardeş. Nörolojik sıkıntı olduğunda yönetmelikte diyor 18 ay sonra yapılır bu iş. Şimdi vefat eden için normalde konu kaza anında tamamlandı. Anlatabiliyor muyum? Onlar haklarına daha erken ulaşmaları lazım. Evet ama öbür yaralılardan dolayı kilitleniyor. Çünkü bir azami limiti var. O zaman azami limiti ortadan kaldırsınlar. Hele otobüslerde kardeşim bu kadar insanın taşındığı ve ölebileceği kaza, yaralanabileceği kazalarda üst, yani kaza başına limiti 100 milyon, 100 milyon, 1 milyar yapsınlar. Anlatabiliyor muyum? Yani o limitle alakalı bir kasıntı yaşamak zorunda olmamalı insan. Kaza başına azami limit ne demek ya? Otobüsler için. Bir haber görmüştüm. Tabii yıllardır bu işi yapan insanlarız. Abi 40 tane insanın üzerine bir kamyon gitti. 40 kişi öldü, ezildi. 40 ne 40'ı belki daha fazla. Yemin ediyorum şu dosya hak sahiplerinin hakkına ulaşması 100 yıl sürecek dedim ve alamayacaklar doğru. Bakıyorum uzaktan haberleri seyrediyorsun. Yazık yani. Abi o kadar insanın hak sahibi olduğu, o kadar fazla mağduriyetin yaşandığı olayda kamyonun ZMSS'si karşılamaz ki onu. Sahibi kimdir? O kamyon da pert oldu kazada, perişan oldu. İnsanlar hakkını almak için yırtınacak, yırtınacak, yıllar sonra kuş kadar bir şey kalacak. Çünkü azami limit problemi var. Büyük araçlarda kamyonlar değil mi? Şimdi otomobil o kadar kişiye zarar veremez kardeşim. Kamyon freni patladı mı alır götürür herkes. Büyük araçlarda kaza başına azami limiti çok daha fazla arttırmanız lazım. Hadi kamyonlar eşya taşımada kullanılan 10 kişilik için. Yani 2 milyon 700 çarpı 10, 27 milyon azami limiti var. Yetmez. Zaten insanlar mağdur olmuşlar. Haklarına bir de geç kavuşmalarına sebebiyet verecek davranışlardan, hukuki hazırsızlıklardan, eksikliklerden insanların mağdur olmasına sebebiyet vermememiz lazım. Bu noktada tabii Hazine Müsteşarlığına, işte sigortacılık ve emeklilik, bireysel emeklilik denetleme kurulu, herhalde öyle bir ismi vardı, uzun bir ismi var. Onun bu konuda daha titiz ve hassas yaklaşması lazım. Keşke derdimizi anlatabilsek. Ya Kısaca bu haberi de böyle irdelemek istedim. Bu kazaların asıl sebebi araç sahiplerinin, daha doğrusu turizm firmaları, şirket sahipleri, işte Başak Turizm'in yetkililerinin bir gün dahi emniyete bile çağrılmayacak olmasıdır. Bak, emniyete bile çağrılmayacak. Bir gün dahi gözaltına bile alınmayacak olmasıdır. Bir gün dahi tutuklanmamış olmasıdır. Kesin ve net sebebi budur. İddia ediyorum tekrar 3 ay tutuklayın. 4. aydan sonra otobüs kazası olmayacaktır. Otobüs sürücüsünün kusuruyla. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.